Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Kocaelispor, Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Anderson Talisca olacak.
Uzaklardan kaleye gönderdiği füze gibi toplarla akıllarda yer edinmiş bir isim. Rakip kaleciler çaresiz durumda kalmamak için genellikle önündeki savunma oyuncularının onu sıkı takip etmesini istiyor. Bugün de acayip bir gol izleyebiliriz bence.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Nelson Semedo. Etkili bir pas olabilir. Ve rakip araya girip topu kazandı. Şimdi harika bir ara pası yolladı. İyi bir kurtarış fakat pozisyon devam edecek. Enfes bir kurtarış. Mutlak golü engelledi.
Çok net bir gol pozisyonuydu. Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Şimdi aradan nefis gördü. Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı. Bu pozisyonu geliştiremediler. Ederson. Şimdi bir hücum fırsatı yakaladılar. Pozisyona girmeye çalışacaklar. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Skriniar. Ve tehlikeyi savuşturdu.
Mantıklı bir karar. O bölgede risk almaya hiç gerek yok.
Şimdi arkaya sarktı. Hala şansı var. Şutunu çekemeyince kaleci topu alıyor. Tayfur Bingöl. Bu topa yetişirse büyük tehlike. Harika zamanlamayla pası kontrol etti. Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Marco Asensio. Marco Asensio bu top hareketlendi. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Kaleci kurtardı fakat bir şansları daha var. Bu kez istediklerini yapamadılar.
Eşitliği bozmak adına büyük bir şanstan yararlanamadılar. Daha doğrusu kaleci geçit vermedi.
Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var. Gol, gol, gol! Mükemmel bir voleyle şahane bir gol atıyor.
İşte gol yeniden ekranda. Gördüğünüz gibi içeriye çok etkili bir orta geliyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Hocaları da bu gole çok seviniyor. Şimdi bir farkla öndeler ve maçın direksiyonuna geçtiler.
Şimdi durum bir sıfır.
Fenerbahçe'nin golü yirmi iki numara Levent Mercan.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Kafa vuruşuyla gole çok yaklaştı.
Biraz fazla yukarı vurdu.
Levent Mercan. Levent Mercan. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar. Anderson Talisca. Müdahale etkili oluyor. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Maçın ilk yarısı. Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe bir farklı önde olan taraf. Guendouzi. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Skriniar. Pası kesti ve topu kazandı. Topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Sayın spor severler, çirkin ve küfür zahmet yapılmaması rica olunur.
Doğru yerde pası kesti.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Hücum kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı. Pas düşündü. Tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı. Aradan nefis gönderdi. Arkadaşının ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir. Kurtarışın ardından top oyunda. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar.
Skoru eşitlemek üzerelerdi fakat kaleci mükemmel bir kurtarışa imza attı.
Ve hakemin düdüğü çaldı. Karar serbest vuruş. Oyuncuya bir de sarı kart çıkıyor.
Artık rakipleri bunun bilincinde olarak oynayacak. Dikkatli olmalı.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Fred kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Topun hedefinde Anderson Talisca. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Ve bu şutu güzel kurtarıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi dört numara Oosterwolde.
Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek.
Oyuna giren on bir numara Edson Alvarez.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Kafa vuruşu farklı şekilde dışarı gitti.
Savunmanın baskısı bu vuruşu epey zorlaştırdı.
Şimdi büyük bir baskı altında. Anderson Talisca gol pozisyonuna girdi. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor. Can Keleş. Can Keleş.
Yoğun baskı kurarak rakiplerine topla oynama şansı tanımıyorlar. Bu topun geçmesine izin vermiyor. İsmail Yüksek. Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı. Kritik bir pas gönderiyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Kritik bir hamle, tehlike büyüyebilirdi.
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Yakın direğe doğru ortaladı. Kaleciden iyi bir kurtarış. Ve hakem maçın bitiş düdüğünü çalıyor. Ev sahibi bugün kaybeden taraf oluyor.
Bugün aslında iyi bir mücadele verdiler fakat bir gol farkla kaybettiler. Hatalarını gözden geçirerek yollarına devam edecekler.
Bu akşam başarılı bir oyun ortaya koydu ve takımına önemli bir katkı verdi.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu. Takımın geneli de ona ayak uydurunca galibiyete ulaştılar.